Efendim selamlar. Düşmüşler Salonu'na hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerindedir. Ufak bir kokteyl molası vermiştik. Şimdi mitolojiyle devam ediyoruz. Yeni bir hikaye, yeni bir karakter. Atalanta'nın hikayesine bakacağız bugün. Dilerseniz başlayalım. Tekrar hoş geldiniz. Buyurun birlikteyiz. Efendim Atalanta ya da Atalante iki farklı telaffuzu veya yazımı mevcuttur. Yunan mitolojisinin nadir kadın kahramanlarından birisidir. Elbette kadın karakterlerimiz boldur. Başta işte ilahlar arasında Hera, Athena, Afrodit, Artemis gibi tanrıçalar olmak üzere ya da aşağı inecek olursak insanlar arasında Amazonlar başlı başına bir kadın topluluğudur. Fakat yine de o erkek dünyasının, erkek anlatılarının arasında bildiğimiz anlamda kahraman tipine uygun kadın karakter görece azdır. Atalanta da bunlardan birisidir. E tabi Atalanta'nın hikayesi de biraz karışıktır aslında. Birçok kaynakta geçer. Yani birçok antik dönemden kalma kaynakta Atalanta'dan bahsedilir. Fakat işte bu sebeple de birçok kaynakta geçmesi sebebiyle de efendim isimler değişebiliyor, mekanlar değişebiliyor, hikayenin gidişatında farklılıklar olabiliyor. Kronolojik olarak tabii bir Atalanta sunumu da yapılabilir ya da farklı farklı Atalanta söylenceleri olarak da ele alınabilir. Ben bugün hani genel geçer anlatıla gelen hikayelerden sizlere kısa bir Atalanta biyografisi sunmaya çalışacağım. Efendim Atalanta bir prenses, bir soylu olarak dünyaya gelir fakat kral babası bu işten pek memnun kalmaz. Çünkü aslında bir erkek çocuk istemektedir, erkek çocuk arzulamaktadır ve bu doğan kız çocuğu babasını mutsuz eder, pek memnun kalmaz dediğim gibi ve bebeği alır bir dağın başına gidip Atalanta'yı ormanın ıssızlığına terk eder. Bildiğiniz gibi tabii bu yeni doğan bebeğin doğaya terk edilme durumu bütün bir insanlık tarihinde görülebiliyor. Yani sadece öyle söylencelerde, mitolojilerde yer alan bir durum değil. Sebepleri çeşitli olacak şekilde bütün bir Homo sapiens tarihinde bu duruma rastlayabiliyoruz. Madem Yunan mitolojisi diyoruz, efendim işte Antik Yunan'dan bir örnek verecek olursak Atina'da, Antik Yunan dönemi Atina'sında kimi tarihçiler yeni doğan özellikle kız çocuklarının yaklaşık yüzde yirmisinin şehir çöplüğüne terk edildiğini ve hayatta kalabiliyorlarsa da bu terk edilen bebeklerin köle tacirleri tarafından alınabildiğini tahmin ediyorlar. Biz Atalanta'ya dönecek olursak dediğim gibi babası bu şekilde doğaya terk eder. Efendim kimisi der ki doğanın bir mucizesi, kimisi der ki Artemis'in müdahalesi. Bir ayı çıka gelir ve bebeği koklar, korur, kollar ve onu adeta kendi yavrusuymuşçasına beslemeye başlar. Atalanta bu şekilde ormanda hayvanlarla birlikte büyür ve oldukça çevik, kuvvetli ve çok güzel bir kız çocuğu olur. Ve bir gün avcılar ormanda gezinirlerken bu güzel kız çocuğuyla karşılaşırlar. Önce tabii oldukça şaşırırlar fakat ardından Atalanta'yı yanlarına alırlar ve onu bir avcı olarak yetiştirmeye başlarlar. Atalanta tabii o kuvvetinin, çevikliğinin yanında bir de usta bir avcı olur. Artemis'in insandaki karşılığı olarak görülür ve namı dilden dile dolaşmaya başlar. Efendim ilk hikayelerinden birisidir. Yunan mitolojisinin meşhur varlıkları, kentaurları biliyorsunuz, yarı at yarı insan varlıklar. Efendim Atalanta bir gün ormanda gezinirken iki kentaur Atalanta'yı görür ve ona saldırırlar, tecavüz etmek isterler. Fakat işte Atalanta o kuvvetinin, çevikliğinin, avcılığının getirdiği yeteneklerle kentaurları alt edip onları öldürmeyi başarır. Bir diğer hikayesi ise meşhur Argonotların macerasına katıldığı söylenir. Fakat bu biraz muamma bir durumdur. Argonotları daha önce konuşmuştuk. Yunan mitolojisinin Justice League Avengers hikayesi demiştik. Yani bütün o Yunan mitolojisinin kahramanları bir araya gelirler ve bir maceraya çıkarlar. İşte Atalanta da bu macerada tek kadın kahraman olarak yer aldı. Kimi kaynaklarda geçer, kimi kaynaklar ise Atalanta'yı anmaz. Fakat bir başka kahraman toplaşması hikayesinde yer aldığını biliyoruz. O da meşhur Kalidon domuzunun avlanmasıdır. Efendim bu hikayede de bir krallığın başına musallat olan devasa bir domuzun avlanması için tıpkı Argonotların macerası gibi ünlü kahramanlar bir araya gelirler ve yine Atalanta da bunlardan birisidir. Tek kadın kahraman olarak yine maceraya katılır. Hatta hikayenin başrollerinden birisidir ve yine hatta hikayenin sonunda Atalanta'ya bağlı olacak şekilde aslında ortalık karışır. Kahramanlar birbirlerine girerler. Fakat biraz özet geçelim dilerseniz burayı ve sonunda diyelim Atalanta'nın da büyük desteğiyle domuz avlanır. Tabii asıl hikayesi daha çok anlatıla geleni, sanat tarihinde de bol bol ele alınmış olan öyküsü Atalanta'nın koşusudur. Efendim bir şekilde diyelim Atalanta'nın babası kızını affeder ve tekrar sarayına alır. Yani Atalanta tekrar prenses olur. Fakat babasının bir isteği vardır. Kızının evlenmesini istemektedir ve bu konuda oldukça yoğun baskı yapmaktadır. Atalanta ise direnmektedir. Çünkü hem Artemis'e bakirelik yemini etmiştir hem de yaşamının bir döneminde meşhur Delphi kahininden evlenmemesi yönünde bir kehanet almıştır. Bu yüzden de babasının baskılarına direnmektedir. E tabi bir yerden sonra artık daha fazla baskılara dayanamayacağını anlayan Atalanta babasına bir şart koyar. Der ki kendisiyle evlenmek isteyenler gelecektir ve onunla bir koşu yarışına girecektir. Yarışta Atalanta'yı geçen olursa Atalanta o kişiyle evlenmeye razı olacaktır. Fakat yarışı kaybedenler ise canından olacaktır. Atalanta onları öldürecektir. Babası teklifi kabul eder ve haber tüm diyarlara salınır. Efendim nice gençler, prensler gelirler Atalanta ile evlenmek için ve nice gençler, prensler koşu yarışında hiçbir şekilde Atalanta'yı geçemezler ve canlarından olurlar. E tabi bu yarışlar halkın önünde yapılmaktadır ve seyircilerin arasında Hippomenes isimli yakışıklı bir genç vardır.
Atalanta'ya sevdalanmış bir şekilde uzaktan yarışları izlemektedir. Çünkü yarışı kazanamayacağını bilmektedir ve bu sebeple de Atalanta'nın karşısına çıkmaya cesaret edemez ve aşk acısıyla yanıp tutuşarak uzaktan yarışları takip eder. Tabi aşk acısıyla iyice yanıp tutuşan Hippomenes bir yerden sonra daha fazla dayanamaz ve Afrodit'in tapınağına gider. Diz çöküp tanrıçaya kendisine yardımcı olması için dua etmeye başlar. Ve bir anda önünde içinde üç altın elma bulunan bir çuval belirir ve yine kulağına ilahi bir kadın sesi elmalarla ne yapması gerektiğini fısıldar. Elmaları alan Hippomenes doğruca Atalanta'nın yanına gider ve prensesin karşısına geçip kendisiyle yarışmak istediğini belirtir. Aslında Atalanta ilk görüşte Hippomenes'ten biraz etkilenmiştir, yani beğenmiştir oğlanımızı. Fakat geri adım atmak da istemez. Hazırlıklar başlar ve bir zaman sonra iki genç başlangıç çizgisinde yan yana gelirler ve işaret verilir, koşu başlar. Bir süre yan yana gitseler de Hippomenes Atalanta'nın kendisini geçeceğini anlar ve üç altın elmadan birini bir anda Atalanta'nın önüne bırakır. Altın elmayı gören Atalanta şaşkınlığa uğrar ve bir anda yarışı bırakıp yerden elmayı alarak incelemeye başlar. Fakat bir süre sonra Hippomenes'in epey ilerlediğini görünce de tekrar koşmaya başlar ve genç oğlanımızı yakalar. Tam bu anda Hippomenes ikinci elmayı da aynı şekilde yere bırakır ve aynı şekilde yine Atalanta elmanın büyüsüyle duraklayıp kalır öylece ve yine kendine gelince koşarak oğlanımızı tekrar yakalar. E tabi elinde kalan son elmayı da Hippomenes son kez Atalanta'nın önüne bırakır ve yine koşmayı bırakıp elmaya takılan Atalanta kendine geldiğinde artık çok geç olduğunu fark eder. Hippomenes'e yetişemeyecektir. Çünkü gencimiz çoktan bitiş çizgisini geçip yarışmayı kazanmıştır. Efendim, Atalanta ile Hippomenes evlenirler. Oldukça da mutlu bir çift olurlar ve bir gün ormanda birlikte avlanırlarken Zeus tapınağına denk gelirler. Kimi kaynaklarda Kibele tapınağı olarak da geçer ve tapınaktayken gençlerimiz bir anda bir şehvet ateşine tutulurlar ve oracıkta sevişmeye başlarlar. Tabi Zeus bu büyük saygısızlık karşısında çiftimizi cezalandırır ve Atalanta ile Hippomenes'i iki aslana dönüştürür. O zamanlar inanç şudur ki aslanlar kendi aralarında çiftleşmezler. Sadece leoparlarla çiftleşirler. İşte Zeus verdiği bu ceza ile birlikte ikiliyi bir daha birbirlerine dokunamayacakları bir canlıya çevirmiştir. Ve Atalanta ile Hippomenes o andan itibaren hayatlarına birbirlerine asla dokunamayacak olan iki aslan olarak devam edip giderler. Efendim dilerseniz kapatmadan önce daha önce yapmıştık. Hikayeyi şöyle sanat tarihinden bir eserle tekrar inceleyelim. Tekrar bir üstünden geçelim ve öyle vedalaşalım.
Fransız ressam Noël Halle'nin, umarım doğru telaffuz ediyorumdur, Atalanta ve Hippomenes'in yarışı bin yedi yüz altmış iki altmış beş arası tarihlendiriliyor. Çok güzel bir kompozisyon, geniş bir çerçeve. Resim bize aksiyonu, o anı, hareketliliği müthiş yaşatıyor. Kalabalık bir tablo ama her şey çok net. Atalanta bir yandan eğilmiş yerdeki elmayı almaya çalışırken bir yandan da artık çok geç olduğunu fark ediyor ve çaresizce Hippomenes'e bakıyor. Hippomenes ise büyük bir heyecanla kolunu bitiş çizgisine uzatmışken diğer elinde son bir altın elma tutmakta. Seyirciler tabii çitlerin arkasında müthiş bir coşkuyla, heyecanla yarışı takip etmektedirler. O son anın, son saniyenin heyecanını onlarla birlikte biz de büyük bir coşkuyla takip ediyoruz, hissediyoruz. Burada yine benim sevdiğim bir detay, çitlerin arasından yarış pistine kaçmak isteyen bir bebek ve onu kolundan yakalamış olan annesi. Yaşamın bu tatlı detayları eseri de daha renkli ve daha canlı hissettiriyor. Tabii yine bitiş çizgisinin olduğu bölgede saray erkanını ve özellikle Atalanta'nın babasını görmekteyiz. Ve benim sevdiğim bir diğer tatlı detay, bitiş çizgisinde bir Eros heykeli, hikayenin gidişatına dair güzel bir gönderme. Aşk hikayesinin, aşk yarışının aşk tanrısıyla ya da aşk tanrısının oğlu olarak da geçer, son bulması çok güzel bir dokunuş olmuş diyelim ve kapanışa geçelim. Efendim kapatmadan önce bir kitap tavsiyesi köşesi gibi de olsun. Bir yandan da videonun içinde nasıl diyelim sansasyonel bir bilgi verdik. İşte Antik Yunan'da, Atina'da işte özellikle kız çocuklarının şehir çöplüğüne bırakılması meselesini konuştuk da böyle bir cümle kurarsan kaynakçada belirtmen gerekir. Birkaç kaynakça vardı aklımda aslında ama en kolay uzandım ve güzel bir kitap olarak da yine konuyla ilgili konunun geçtiği bir kitap olarak da Antik Yunan'ın Kısa Tarihi, Siyaset, Toplum ve Kültürü seçtim. Gösterelim. Efendim Amerikalı konunun uzmanı birkaç akademisyenin bir araya gelip hazırladığı bir kitap. Güzel bir giriş kitabı da diyebiliriz. Yani Antik Yunan'la ilgili güzel bir giriş kitabı da diyebiliriz. Metin olarak da güçlü bir kitap. Bol bol görseller var, bilgi kutucukları var, resimler var. Yani sizi tatmin edecektir bu anlamda. Tabii şu da var, bir yandan Yunan mitolojisini konuşuyoruz, hikayeleri dinliyoruz. Fakat bence hani bu hikayelerin daha iyi pekişmesi için o dönemin, yani Antik Çağ'ın tarihini, kültürünü de biraz bilmek gerekiyor. Bu anlamda da hani en azından amatör tarih okuyucuları olarak, merakları olarak neler okuyabiliriz? Hani Yunan, Roma, Mısır özelinde olsun. Aslında böyle de bir video hazırlamayı düşünüyorum yakın bir zamanda. Bunu da o gün tekrar anarız. Fakat bugün böyle önden bir sunumunu yapmış olduk. Antik Yunan'ın kısa tarihi diyelim. Sürçülisan ettiysek affola. Efendim beğendiyseniz ne mutlu bana. Çok teşekkür ediyorum. Beğenmediyseniz de sabredip izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ve hepinize mutlu günler diliyorum. Görüşeceğiz. Bay bay.